Sen sevmek için başkasını beklerdin. Ben sevmek için sana geldim. Yitik umutlardandı gelişim. Mor bulutlar taşıyan geleceğe. Uyurdun, seyrederdim yüzünü. İkindi vakti martıları izlerken güneş batışıydı gözlerini kapaman. Kalbim gibi titredi vücudun istemsiz. Geçmişindeki yaralar kanardı rüyalarında. Ben geçmişimi o kanla yıkadım. Bilmedin, bilmedin. Bir Karadeniz ormanıydı saçların. Uzanmazdı lakin limanlarıma. Bir Karadeniz gülüşüydü ki gözlerin, uzakta dingin bakışlarıma. Sen sevmek için beklerdin birilerini. Ben sevmek için sana geldim. Sevilmek mutlu olmamdan daha zordu oysa. Yeterdi gülümsememe, yavru bir kepek oynaması yeni yetmenin. Yetecekti bana işten hoş geldin deyişin. Gizlediğim uzak iklimlere döneceğim bir gün. Lakin burada batacak güneş. Bakır rengi saçların düşecek Ortaköy'ün camilerine. Hülyalı gözlerin takılacak göçen bir kuşun ardına. Ne vedalar olacak gidişinde, ne de bir duraksama. Bilecek o diyarın artık onu istemediğini. Ben sevmek için beklerdim başkalarını. Sana geldim. Seni sevmek için sevilmedim. Sevilmedim.
Sevilmedim. Oysa ben sevmek için sana geldim. Sense başkalarını beklerdin. Başkalarını.